Evet arkadaşlar. Şu an şöyle bir bulutlarımız var. Şöyle bir kar yağıyor ama siz ışık yansıyor. Göremezsiniz. Kar yağıyor. Tutar belki sabaha kadar arkadaşlar. O kadar bir lapa lapa kar var ki arkadaşlar. Küçük küçük karlarımız dökülüyor yavaş yavaş. Sabaha doğru bu kar lapa lapa yağar ve arabaların üstü kar tutabilir. Büyük gelişmeler, çok şok haber. Çok şok haberdi arkadaşlar. Şu an çok güzel bir kar yağıyor. Devamı gelirse abone olmayı unutmayın. Bunun devamı gelirse sabaha kar tutabilir arkadaşlar. Ve bu kadar sabaha kadar böyle yağarsa, küçük küçük ama şiddetli yağarsa sabaha kadar 5 santim kar tutabilir arkadaşlar. Haberinize vereyim arkadaşlar. Şu kadar kar yağabilir arkadaşlar. Şu kadar. Yani şu parmağım kadar yağabilir arkadaşlar. Çok çok gelişme. Siz de anlıyorum ben. Yani yerler beyaz örtünür. Yerler örtünür. Arabaların üstünde kar olabilir. İhtimali var. Şu an çok güzel kar yağıyor. Yani ne diyeyim size, çok güzel. Zaten bugün meteorolojiden açıklanmıştı. Kar yağacak. Çok güzel bir kar yağıyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an süper bir kar yağıyor. Sabah bir böyle tutarsa. Arkadaşlar zaten şuralar kar böyle yağdı. Saat 3, 2'de yağdı. Ay 1'de. Sonra 5'te buralara su götürdü, sel götürdü arkadaşlar. Böyle bir de yağdı buraya. Arabaların üstü azıcık burada kar tuttu. Azıcık oynayayım dedim arkadaşlar. Yağmur yağmaya başladı ve karlar eridi. Çok güzel karlarımız var arkadaşlar. Böyle küçük küçük şu kadar şu kadar yağıyor arkadaşlar. Yani nokta kadar yağıyor arkadaşlar. Çok güzel bir yağış var arkadaşlar şu an burada. Siz de yani çok güzel yağışlarımız var. Yağış alıyor buralar. Kar yağıyor arkadaşlar şu an. Lapa lapa kar yağıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle şurası böyle bir yer. Şöyle arkadaşlar havayı görüyor musunuz şu havayı? Hava bu ne havası? Ne havası arkadaşlar bu? Boşuna dememezler. Beyaz kar havası. Beyaz olduğu için kar, kar havası da beyazdır arkadaşlar. Havaya turuncu bir atmosfer açılırsa her yer kar olur arkadaşlar. Bilginize 11'de belli olur arkadaşlar. Kar mı sulu kar mı? 11'den sonra bu sulu karsa kara dönüşebilir arkadaşlar. Eğer karsa kar değilse 11'den sonra 11'den kar değilse bu 10'dan sonra yağabilir arkadaşlar. Ondan sonra 10'dan saat kaç arkadaşlar? Sen saat 8:32 geçiyor. 9.30'da ay 9 saat 10'da belli olur arkadaşlar. Zaten burası yarın 11'de yağmur alabilirmiş ya da bugün için 12'de kar yağmur alabilirmiş. Sulu yağmur alabilirmiş. Ondan sonra da kara dönüşebilirmiş. Şu an buraya o kadar güzel bir kar yağıyor ki arkadaşlar. Sizin de bu zevki tatmanızı isterdim ama maalesef gözükmüyor arkadaşlar. Bu arada ben Çınar. Şöyle bir çok güzel bir kar yağıyor arkadaşlar. Böyle küçük küçük de olsa sabaha kadar bir tutacak kar yağıyor. 55 gün aralıksız yağsın. Vallahi billahi bu kar 55 gün aralıksız yağsın. Böyle böyle. Vallahi billahi bu kar 6 metre tutar arkadaşlar. Çok güzel bir kar yağıyor. Rusya'da zaten bir kar yağışı olmuş. 1 metre kar yağışı olmuş arkadaşlar Rusya'da. Evet, görüşürüz.